Nereye geldik? Şunlara bak. Şunlara bak. Motor yaptırdığımız yerde böyle bir yer varmış arkadaşlar. Değil mi Cihan? Çok güzel.
Like, abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne çekiyoruz Cihan?
Motorumu, motorumun arkası yanmıyor tekerleği.
Evet, arka tekerleğin ışığı yanmıyor değil mi? Onu yaptırmaya gidiyoruz. Ama Cihan'ın biraz morali bozuk. Çünkü şurada ayakta duruyordu. Ben de öndeydim. Öne doğru yuvarlandı Cihan. Cihan. Ayağının şurası biraz acımış. Ama şu an iyi değil mi anneciğim? Hava aşırı sıcak İstanbul. otuz iki derece arkadaşlar. Cihan sıcak oldu mu anneciğim? Çok sıcak mı yoksa iyi misin?
İyi.
Çok sıcak olursan söyle, suyun var tamam mı? Soğuk suyun var çantanda. Su veririm tamam mı? Arkadaşlar aşırı sıcak ya. Sanki biraz havalar serinlese de getirsek olurmuş.
Anne anne, ben motorumun anahtarını evde unuttum.
Efendim Cihan? Gerçekten mi Cihan? Peki şimdi nasıl adam anlayacak?
Saka.
Cihan ne yapıyorsun ya? Anahtarlığın da çok tatlıymış. Şimdi gidiyoruz fabrikasına. Tekerleğin arka ışığını bize yapıp verecek değil mi Cihan? Bizim evden ee, Arnavutköy'deymiş. Bir saatlik falan yol değil mi Cihan? Cihan, ay çekirdeğini görüyor musun? Şuralara bakar mısın? Cihan. Cihan geldik sonunda. Bak baban götürüyor motorunu. Burada yapıyorlarmış. Fabrikası buradaymış Cihan. Bir saat boyunca yol yaptık ve sonunda geldik. Değil mi? Çocukları içeri almıyorlarmış arkadaşlar. Biz mecbur burada bekleyeceğiz Cihan'la birlikte. Babası götürdü içeriye. Motoru yaptıracak. Bakalım motorun olmuş mu? Tekerleğin ışığını yapmış mı abi? Evet. Işıkları yanıyor. Gündüz olduğu için çok fazla görünmüyor ama. Yapmış değil mi Cihan? Hadi güle güle kullan şimdi.
Açayım.